Şaban Şerif'in ilk gecesi on iki rekat kılarsa, e, imsa kadar kılınır bu namaz yani. Teheccüde de kılınır. İlk gece olması mühim. İmsaktan sonra gecelik çık, geçiyor. Her rekatta on beş ihlas almıştır. Bu bakımdan isterseniz on beş ihlastan kılarsa adam, orada her rekatta diyor. Amel defterine on bin sevap yazılır, on bin günah silinir diyor. Ee, yani sağlığı saati müsait olmayanlar beş ihlastan kılar. İşte sağlığı saati vakti müsait olanlar ikinci rivayette on beş ihlas okursa daha fazla sevap kazanır. İhlas ne demek? Üç tanesi bir Kur'an hatmi ya. Allah Teala ona on bin şehit sevabı verir. on iki sene sıralı ibadet etmiş sevabı yazar. Anasının doğurduğu gündeki gibi günahlarından çıkar. seksen güne kadar günah yazılmaz diyor. E tabi günahlar yapmamak lazım kasıtlı bilerek ama bu da bir koruma müjdesidir.